Çocuklar. Şimdi kısaca mayoz bir ve mayoz iki arasındaki farkları ve benzerlikleri kısaca göz atacağız. Öncelikle mayoz birde D N A kendini eşler. Mayoz ikide ise D N A kendini eşlemez. D N A tekrardan kendini eşlerse eğer bu sefer genetik yapı birbirinden farklılaşır ve kromozom sayısı çok fazla hale gelir. Mayoz birde kromozom sayısı yarıya inerken mayoz ikide kromozom sayısı yarıya yarıya şöyle silelim şuraya inmez. Ben size demiştim ki mayoz bir yarıya inme sebebiyle ve birçok yapı nedeniyle kendine özel davranışlar gösterirken mayoz iki aslında neredeyse mitozun aynısıydı. Üçüncü olarak mayoz birde homolog kromozomlar birbirinden ayrılırken mayoz ikide ise kardeş kromatitler kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Mayoz birde parça değişimi görülür. Mayoz ikide parça değişimi yoktur. N kromozomlu, mayoz birde N kromozomlu iki yeni hücre oluşur. iki N'den N kromozomlu iki yeni hücre oluşurken mitoz bölünmede N kromozomlu pardon mayoz ikide N kromozomlu dört yeni hücre oluşur. Burada iki tane oluşmuştu. Bunlar tekrardan mayoz iki getirecek ve N kromozomlu dört yeni hücre oluşacak. Çekirdek ve sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Aynı şekilde mayoz ikide de çekirdek ve sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Evet, arasındaki farklar ve benzerlikler bu kadar.